Gel buraya kadın! Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Kimsenin mutlu hikayesine gölge etmemek için odaya kaçmıştım. Bu sarsıcı gelişme sonrasında bir şeyler hissetmeliydim ama başaramıyordum. Buzlu bir suya elini sokmak gibiydi. Acı eşiği aşıldığında geriye kalan bir uyuşukluktu sadece. Gel.
Azem, ne oldu? Niye buradasın? Ne güzel eğleniyoruz aşağıda.
Hiç gelirim ya, sen git. Şey.
Ne oldu? Bir şey mi dediler? Ne dediler?
Yok.
Üzmüşler seni. Belli bir şey yani.
Allah'ım ya. Kimse kendisine şey yapmıyor. Herkes başkasına şey yapıyor yani. He, siz şahanesiniz, bir biz şeyiz yani. Allah'ım ya.
Dilber,
Söyle canım.
çok sevindim. Senin için.
Hala inanamıyorum Azem.
İnan, inan. Bitti artık.
Ya sonra?
Sonrası da güzel olacak. Kurtuldum artık.
Sen niye bozuksun peki?
Tadınızı kaçırmak istemediğim için yukarı çıkmıştım ama...
Olur mu ya öyle şey? Sen yukarıda sıkıntı çek, biz burada eğlenelim.
Yani çok kötü mü geçti görüşme?
Hala önyargıyla davranmadılar inşallah.
Hiç işte. Peşin hüküm. Herkes o şekil şey yapıyor yani.
Peşin hüküm mü? Havalı laflar öğrenmişsin abla.
Ne oldu lan, yakıştıramadın mı kepçe?
Yok abla yakıştırma, kepçe demesen daha iyi olurdu.
İzin verir misiniz anlatayım mı?
Müdahale etmeyelim.
İzzet araya girme zırt pırt.
İyi zırt pırt ya bir kere bir şey dedim de kepçe o dedim.
Bak konuşuyorsun hala.
Özür dilerim.
Yıldız.
Buyurun hocam.
İyi insanlar. Çaresiz kalmışlar. Kafaları karışık ama kalbi güzel insanlar. Sonunda konuşmayı başardık ve konu netleşti biraz.
E neymiş yani konu?
Konu şu ki hastaymış çocuk yani Ferda.
Belliydi zaten. Tabii öyle kanman niye arasınlar yoksa?
Evet ama zannettiğimizden daha ciddi bir şey var Kasımcığım.
Nasıl yani?
İlik nakli gerekiyormuş.
Ne?
Oo.
Uygun ilik bulmak içinmiş bu akraba arayışı falan.
Vay be. Daha başımıza ne gelebilir diyorsun ama illa bir şey çıkıyor işte.
Çocuklara söyleyecek misin?
Yok. Onlar duymasın bunu. Yani en azından şimdilik.